İtfaiye Hizmetleri Dairesi Başkanlığımız e, normal ki çalışmaları kapsamında e, gelişim adımları hakkında uluslararası konukların da katılımıyla e, bazı istişarelerde bulunduğu bir konsey toplantısı gerçekleştirdiler. E, şimdi o haberimizin detaylarını birlikte inceliyoruz.
Polonya, İrlanda ve Akdeniz Üniversitesi itfaiye yetkilileri Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen yangın çıkış nedenlerinin belirlenebilmesini konu alan itfaiyecilerin meslek eğitimi konferansında bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu.
And we're
Bu projede de tekrar yer almaktan dolayı çok mutluyuz ve yeni bir şeyler öğreneceğimiz için çok heyecanlıyız. İrlanda'ya döndüğümde de buradaki ekipmanlardan bir bölümünü almak için çalışmalara başlayacağım. Bizi burada çok güzel ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir önemli bir projenin başlangıcının burada verilmesi çok güzel. Buradaki projenin devam ettirerek, kendi becerilerimizi geliştirerek ve oradaki güzel ve iyi uygulama örneklerini aktararak umarım kendimizi geliştirmeye devam ederiz.